Evet, değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Adım Harika Ay. Bugün yine Genç İ H H'daki çalışan arkadaşlarımıza yöneltilen bazı sorulara minik cevaplar vermek ve sizlere biraz ışık tutabilmek adına karşınızdayız. Bu seferki sorumuz şu. Süreç biraz tabii ki sürekli bizi kapatan ve aileyi sürekli bir arada tutan bir süreç. Aynı ortamda bulundurmamızı gereken, hiç kimsenin çok fazla hatta hiç sosyal aktivite yapmasına çok da müsaade etmeyen bir süreç. Arkadaşlarımız der ki bu süreçte anne babaların kendi duygu durumlarını veya yaşadıkları sorunları, bu işsizlik olabilir, sağlık olabilir, çocukların ve gençlerin üzerindeki etkileri nelerdir? Çok can alıcı bir soru aslında. üç beş dakikaya sığdırılabilir mi bilmiyorum ama şöyle çok kabaca bir cevap verelim buna. Bu süreç tabii ki çok önemli. Zaten bizi, biz uzmanları en çok kaygılandıran şey şu. Sürecin kendisinden ziyade sürecin sonrasında arkasında bıraktıkları. Çünkü süreç eğer iyi değerlendirilemezse, bu zamanlama iyi planlanamazsa ve insanlar duygularını çok kontrolsüz yaşarlarsa bu durumu nasıl etki edeceğini, ne yapacağını bilmeden o anda nasıl hissediyorsa hemen öyle yaşamak isterse sonrasında çok tedirginlik bırakma ihtimali oldukça yüksek. Şöyle ki normalde üç altı yaş biliyorsunuz bir oyun grubudur. altı on yaş genelde okul ortamında mutlu olur ve daha büyümeye başladıkça ergenlikle birlikte bu süreç artık akran ilişkisiyle kendinde vuku bulur ve akran ilişkisi bu çocukları rahatlatır. Hatta bazen öyle bir döneme gelinir ki aileden daha kıymetli hale geldiği olur çocukların ergenlik dönemlerinde. Ama şu an öyle bir süreçteyiz ki okulumuzda, arkadaşımızda, oyun ortamımızda her şeyimiz şu an tamamen evimiz. Dolayısıyla anne baba burada çok önemli, kilit bir rol oynuyor. Şöyle ki bu süreçte en dikkat etmemiz gereken şeylerden biri kaygılarımız. Kaygılarımızı aşırı hissettirirsek karşımızdakine, çocuklarımıza, hele ki bu yaş olarak çok ufak değil de biraz böyle işte ergenliğe yakın veyahut da ergenlikte veyahut da artık yetişkinliğe yakın zamandaysa ve hala sizin elinizin altında yaşayan bir evladınız varsa etrafınızda, bu kaygıyı ona hissettirmek çocukta bir parça suçluluk duygusuna da sebebiyet verecektir. İşsizliği ele alalım. İşsiz kaldınız bu süreçte. Biraz muhtaç duruma gelmek gibi bir durumunuz oldu. Ve bunun sıkıntısını çok uç bir şekilde evde hissettiriyorsunuz. O zaman o andan itibaren o evdekiler E, yediğinden, içtiğinden, onlar için yapılan her türlü e, harcamadan, onlar için yapılan her türlü masraftan kendilerini suçlu hissedeceklerdir. Bu suçluluk duygusu belki o anda geçici gibi gözüküyor olabilir. Fakat farkına varmadan ilerleyen zamanlarda bunu bir travmaya dönüştürme ihtimalimiz gerçekten çok yüksek. O yüzden bu tip zamanlarda çok kaygılı davranmamak, çok e, korkulu davranmamak, çok tehditkar davranmamak, bir anda böyle ver yansın edip aman ne oluyor, İşte artık bugünden sonra hiçbir ihtiyacımızı karşılayamayacağız gibi davranmamak lazım. Ee, bu problem sağlıkta da yaşanabilir. Şu an etrafımızda işte yavaş yavaş yakınlarımıza kadar vakalar duymaya başlıyoruz. Ee, sağlık anlamında da eğer böyle bir problem yaşanıyorsa bunu biraz daha sükunetle, biraz daha sakin, biraz daha e, duraksayarak ve daha mantık çerçevesinde karşımızdakine nasıl bir etki bırakacağını hesap ederek, bazen karşınızdaki çocuk çok metanetli gibi gözükebilir ama bazı çocuklar aşırı duygusal olabilir. Söylediğiniz en ufak şeyden etkilenebilir. Yediği lokma boğazında bile kalabilir ki böyle hassas gençleri de tanıyoruz. Yani diyor ki işte şu an babam işsiz kaldı ve ben e, evde yediğim bir lokma ekmeği bile kendime müstahak görmüyorum diyor. E, çocuklara bu durumu yaşatmamak lazım. Ama en önemlilerinden bir tanesi e, burada çocuğa kendini evde bir fazlalık, fazlalıkmış gibi hissettirmemek lazım. Bunu şu an yapan ailelerimiz çok fazla var. Çok büyük bir tehlike. Bu konuda gerçekten çok çok rica ediyoruz. Çocuklarımız bizler nasılsak evde onlar da bu evlerin birer ferdi. Hiçbiri e, bu evin, yani bizler bu evin sahibi, çocuklarımız da bu evi biz ne kadar müsaade edersek o kadar kullanan varlıklar değiller. Hepimiz bu evde hemen hemen aynı haklara sahibiz. Sadece rollerimiz biraz farklı. Anne baba olarak metanetli olmak, sakin olmak, sükunetli olmak, onlara bunu mantıklı bir şekilde izah edip soğukkanlı davranarak bugünlerin geçeceğini hissettirmek, onların da kendilerine olan güven duygularını geliştirecektir ve ilerleyen zamanlarda bu süreçten çıktığımızda bunun tamiri gibi bir derdimiz olmayacak. Ama eğer biz şu an bu durumu iyi tahlil edemezsek ilerleyen zamanlarda bir de bunu tamir etmekle uğraşmak zorunda kalacağız. O yüzden tüm anne babalarımıza sabır, sükunet, kaygısız, sakin bir duruş sergilemelerini tavsiye ediyor ve temenni ediyoruz. Allah'a emanet olunuz.